Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilus salihat. Sadakallahul azim. Değerli izleyicilerimiz, bugün sizlere Saliha Hanım'ın özellikleri nelerdir? Onu izaha çalışacağım. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayet-i kerimesinde İllellezîne âmenû ve amilus salihat, İnnellezîne âmenû ve amilus salihat, vel asre innel insane lefî husr, illellezîne âmenû ve amilus salihat. Ayetlerde böyle iman eden ve salih amel işleyen diye geçer. Bu hem erkekler için, her iman eden kadın ve erkek için, hepimiz için geçerlidir. Ama bugün biz Saliha Hanım'ı anlatmaya çalışacağız. Saliha hanımlar eli öpülesice güzel insanlardır. İnsanların örnek alabileceği hanımlardır. Belki de sayıları az olmasına rağmen onu izah etmeye çalışacağım. Önce ameli salih, salih ameli. Salih amel Allah'ın rızasına uygun hayırlı amellerdir. Allah'ın razı olduğu, sevdiği amellerdir. Allah'ın emirleridir, nehileridir. Emirlerini yerine getirmek, nehilerinden kaçmak. Bu salih amel. Bu Saliha Hanım kardeşlerde olması gereken günahlardan uzak, her türlü fiilleri ise Kur'an ve sünnet ölçülesinde devam eden, Kur'an'a ve sünnete göre hareket eden bir hanımdır. Çünkü Kur'an'a, sünnete uymayan amel salih amel değildir. Halbuki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de femen kâne yercu liqâe rabbih felyamel amelen saliha. Kim Rabbisine kavuşmak istiyorsa salih amel işlesin diyor Allah Celle Celaluhu. Gerek hanımlar, gerekse beyler, herkesin yapması gereken Mevlasına kavuşmak, cennette cemalullah'la müşerrefi olmak, hesabı kolay olmak, kabrinin cennet bahçesi olması hepsi salih amele bağlıdır.
İmandan sonra salih amel gelir dedik. Halk arasında kadındır, erkektir, işte hangisi üstündür, hangisi şeydir falan, bunlar mevzu bahis olur. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de inne ekremeküm indallahi etkaküm. Sizin Allah katında en sevimli, en şerefli, en güzel insan kimdir? Allah'tan korkan, takva sahibi. Bu kadın olabilir, erkek olabilir. Zengin olur, fakir olur. Kim olursa olsun salih amel işliyorsa ameli nispetinde Allah katında derecesi vardır. Ve liküllin derecatun mimma amilü. Allahu Teala insanların dereceleri ameli nispetindedir. Ne erkek amelsiz üstündür ne de hanım. Kim salih amel işliyorsa Allah katında o üstündür. Salih amel işleyen bir hanım amelsiz bir erkekten Allah katında değerlidir. Kadın ve erkek yaratılış icabı farklıdır. Yaratılışları Allah öyle murad etmiş, farklıdır. Ancak ibadet konusunda, haram helal konusunda, sorumluluklar konusunda eşittir. Haramlar hanıma da haram, erkeğe de haram. Ancak beş vakit namaz hem hanımlara farz hem erkeklere. İbadetler haramlar ve helallar konusunda eşitlikleri vardır. Ama yaratılış icabı, sorumluluk ve görev icabı farklılıkları vardır. Bunu da birleştirmek mümkün değildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Bana dünyanızdan Saliha Hanım ve güzel koku sevdirilmiştir. Daha namazda gözümün nurudur diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Bu üç şey bana sevdirilmiştir diyor. Saliha Hanım. Bir hanım namaz kılmıyorsa salih olamaz. Haramlara helallara riayet etmiyorsa Saliha Hanım olamaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadislerinde şöyle buyuruyorlar. Cennet annelerin ayağının altındadır. Hangi anne? Saliha Hanım, Saliha anne. Dünyada cehennemlik amel işleyeceksin, cenneti murad edeceksin. Tevbe et, rücu et. Başkalarının gözünü kirleten Onun ayağının altında değil. Allah Celle Celaluhu Sure-i Nur'da otuz bir otuz bir Kullil müminine yağuddu min ebsarihim ve yahfazu furucehum ve kullil müminati yağdudne min ebsarihinne ve yahfazne furucehum. Habibim diyor, erkeklere söyle, erkeklere başka nikaha düşen başka hanımlara bakmasınlar, gözlerini kapatsınlar, iffetlerini, namuslarını korusunlar. Hemen peşinde ve kullil müminat, mümin hanımlara da söyle, gözlerini sakınsınlar, iffetlerini, namuslarını korusunlar. Ayet. Ya nisa en nebi, ey peygamberimize Muhammed diyor. Kulli ezvacik, hanımlarına söyle. Mümin hanımlara söyle. Ya eyyühen kulli ezvacik ve benatike ve nisaihi, kızlarına söyle, hanımlarına söyle, mümine hanımlara söyle. Bedenlerini, bütün bedenlerini kapatacak şekilde elbiselerini kapatsınlar. Cilbaplarını kapatsınlar. Ayet, ayet. Saliha Hanım, şefkat, nezaket, merhamet, huzur ve sükun kaynağıdır. İyiliği emreder, hakkı tavsiye eder, sabrı tavsiye eder. İnsanlığın muhtaç olduğu hanım, Saliha Hanım budur işte. Anne evladını bir müddet karnında, bir müddet kollarında, ölünceye kadar kalbinde taşır. Evladının sevdiği bir yemek orta yere koysa, askerdedir, başka yerdedir. Ahmet bunu severdi der. Anne başka. Böyle anneye toplum muhtaçtır. Annenin tarifi zordur. Anne yüreği bambaşkadır. O zaman bu saliha anneyi yetiştirmemiz lazım.
Anneler yavrularımızın evin ilk mürebbisi, ilk terbiyecisidir. Anne çocuğuna her konuda örnek olması lazım. Namazıyla, niyazıyla. Anne namaz kılarsa çocuk da yanında beraber kılar. Ta ki e, telefondaki oyunu öğreninceye kadar. Ondan sonra getirmez zaten. Yani Saliha anne Muhammedi ahlaka sahip olan, Hazreti Hatice annemizi taklit eden, Ayşe annemizi örnek alan, kızlarımız Fatıma annemizi örnek alan Saliha hanımlardır. Evlerimizde Kur'ani ve Muhammedi bir ahlak, bir eğitim, bir edep gerekir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hanımlar toplanmışlar, gelmişler. Sen hanımlara, erkeklere sohbet ediyorsun. Biz ondan mahrum oluyoruz. Onlara da zaman ayırmış, onlara da sohbet etmiş ayrıyeten. Haklı bulmuş. Sonra hanımlar demişler ki, bu erkekler cihada gidiyor, cumaya gidiyor. O zaman bizim cennet işimiz Allah'ın rızasına ulaşmak zor. Peki bizim halimiz ne olacak diye hanımlar bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a arz etmişler. O da demiş ki, siz de Allah'ı çok çok zikredin. Yabancı erkeklere bakmayın. Gözünüzü onlardan sakındırın. Zaruri haller hariç. Sesinizi yabancı erkeklere işittirmeyin. Allahu Teala ayet-i kerimede diyor ki onların kalpleri size karşı meyillidir. Ma, hiç konuşmamak değil yani. Onlarla konuşun, maruf şekilde, zaruri hallerde konuşun. Fazla gülerek, yılışarak erkeklerin karşısından böyle hareket etmeyin. Bir diğer konu Sure-i şeyde Rahman'da Allahu Teala cennetteki hurileri anlatıyor. Diyor ki hurun maksuratun. Rahman yetmiş iki ve yetmiş dört. Hurun maksuratun. Orada bir hayat devam edecek. Oradaki diyor huriler kendi beylerinden başka kimseye bakmazlar. Hiç onların bakışları sade kendi beylerine mahsustur.
Dahası lem yatmishunne insun kablehum ve la can. Onlara ne bir cin ne de bir insan, yabancı insan eli değmemiştir. İşte bunlar Saliha Hanım'ın özelliklerindendir. Kur'an-ı Kerim'de ya beni Adem'e kad enzelne aleyküm libasa. Ey Ademoğlu, biz size elbise indirdik. Kur'an-ı Kerim'de bu. Araf yirmi altı. Yalnız süs elbiseleri var. Yani soğuktan sıcaktan koruyacak elbiseler var. Ama Allahu Teala diyor ki ve libasut takva zalike hayır. Sizin için takva elbisesi en hayırlı ve en güzelidir. Elmalı'ya baktım. Buraya demiş ki Elmalı, hissi takva ile giyim, yani haşyetullah, Allah'tan korkarak, Allah'tan haya ederek kılı, giyilen elbisedir. Yani değerli izleyicilerimiz, ayet-i kerimede diyor ki fasbir li hukmi rabbik. Habibim, emirlerim karşısında sabırlı ol. Yani haddi aşma, harama dalma. Emirleri devam ettir. Fasbir li hukmi rabbik. Öyle kendi kafana göre zamandır, zemindir, ortamdır, şartlardır, bugün düğündür, dernektir, toplantı vardır. Acube bir elbiseyle hayır. Fasbir hukmi. Fe inneke be a'yunina. Şayet bir yanlış yaparsan gözetimim altındasın. Allahu Teala ve huve ma'küm ene ma kuntum. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraber. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Allahu Teala ben size şah damarından daha yakındır. İnne rabbeke lebil mirsad. Allahu Teala sizi gözetleyiciyim, gözetliyorum diyor. Her an Allahu Teala hazır ve nazırdır. Mekandan münezzehtir. Gecede, gündüzde her hareketimizi Allah görüyor. Buna ihsan deniliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ihsan Allah'ı görüyormuş gibi. Siz onu görmüyorsanız o sizi görüyor. Allah'tan haya etmek. Hayanın en güzeli Allah'a karşı hayalı olmak. İffetli olmak. Erkek de hanım içinde. Yani Rabbim beni görüyor diyen bir adam içki içer mi? Hırsızlık yapar mı? Veyahut da başka haramı işler mi?
Asla. Allah'a rağmen günah işleyenler ötede hesabını zor verir. Çare tevbe etsinler, istiğfar etsinler. Onun için haşyetullah ile giyilen ve biiznillah maddi manevi ayıptan, fenalıktan koruyan elbisedir, takva elbisesi diyor Elmalı. Namaz kılmayan adam diyor ki ben ötede yanmaya razıyım. Takva elbisesinden mahrum da diyor ki ben de razıyım yanmaya diyor. Bunun başka izahı yok. Ne zaman o? Bir nefes sonrası. Bir nefesi alamasan, veremesen öbür dünya öyle kilometrelerce ileride falan değil. Kimse ne zaman öleceği, ne yapacağı belli değil. Fıkhen ve her Müslüman için avret yerlerini örtecek şekilde sıcaktan soğuktan korunacak kadar elbise giymek farzdır. Giymemek haramdır. Hesabı zorlaştırır. Cennetten mahrum eder. Allah'ın rızasından uzak kalır. İşte Saliha Hanım Kur'an'a ve sünnete uygun hareket eden, Allah'tan haya eden, Rabbim beni her an görüyor der, namazıyla, niyazıyla, duasıyla, güzel sözleriyle, her şeyiyle diğer hanımlara, evlatlarına, çevresine örnek olabilecek eli öpülesice bir annedir. Eğer bugünkü insanlar bu kadar rahat hareket edebiliyorsa, haramları işleyebiliyorsa, saliha olmaktan mahrumsa, ahirette başına geleceği bilmiyor. Bilse bunu yapmaz. Çare, geçmişlerimize tövbe edeceğiz, yanlışlardan vazgeçeceğiz, Allah'ım bizi affet diyeceğiz, günahları sildireceğiz. Ahirete kalırsa o zaman yanarak azapla ödemek durumunda kalırız. Evet, bugün hatimler var. Mahmud Sami Efendimizin de e, sene devriyesi münasebetiyle beraber dua edeceğiz. Dinleyicilerimiz de bunu izleyecekler. Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ilel affi ve ilel necati ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim. Ve lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme tahhir kulubena vestur uyubena veşfi merdana ve gdı düyünena ve beyyiz vucuhena verham abana ve afir ummahatina ve aslih dinena ve dünyana ve şettit şemle a'daina ve ahfaz ehlena ve biladena min cemi'il afat vel emrad vel belaya ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Allahümme inni es'eluke min hayri ma se'eleke abduke ve nebiyyük ve e'udhu bike min şerri ma a'ze bihi abduke ve nebiyyük. Rabbena ve atina ma ve'attena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyameh inneke la tuhliful mi'ad. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebeguna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena efri'u aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbena efri'u aleyna sabran ve teveffena müslimin. Allahümme aslih ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmeti Muhammed. Allahümme afir ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme sellim ümmete Muhammed. Allahümme necci ümmete Muhammed. Allahümme ensur men nasaraddin ve ahzul men hazelel müslimin. Allahümme e'izzel İslam'e vel müslimin. Allahümme e'izzel İslam'e vel müslimin. Allahümme e'izzel İslam'e vel müslimin. Ve selamun alel mürselin. İlahi ya Rabbi, bu okunan hatmi şerifleri dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek mücella mutahhar ruhu şeriflerine, Ehl-i Beytinin âl ve ashabının ruhlarına, aşere-i mübeşşere, ensar, muhacir, tabi'in, tebe-i tabi'in, eyyme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim hazretlerinin ruhlarına, nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler, bunların cümlesinin ayrı ayrı ruhlarına, Eshab-ı Bedir, Eshab-ı Uhud, Eshab-ı Uhdud, Eshab-ı Suffe, Eshab-ı Kehf, Eshab-ı Beyat-ı Rıdvan, Eshab-ı Kerbela, Eshab-ı Çanakkale ve şu ana kadar şehit olan bütün kardeşlerimizin ayrı ayrı ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi, kendilerini bu hediyemizden haberdar eyle. Mümin ve müminatın, Müslüm ve Müslümatın ve kâfe ehli imanın da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Sadat-ı Kiram Hazretlerinin ruhları, hasreten Mahmud Sami Efendimizin, Musa Efendimizin ve Üstazımızın ruhlarına, Ümmeti Muhammed'in bütün geçmişlerinin ruhlarına, Ümmeti Muhammed'in sıhhat ve afiyetlerine, Ümmeti Muhammed'in dirlik ve düzenliğine, Ümmeti Muhammed hakkında kurulan tuzakların boşa çıkması, o tuzaklara kendilerinin gayrimüslimlerin boğulabilmesi için de hediye eyledik. Sen bunu vesileyle, vasıta ile ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu hatmi şerifleri okuyanların cümle geçmişlerinin ruhlarına, kendilerinin aile saadetlerine ve sıhhat ve afiyetlerine, Ümmeti Muhammed'in dertli olanlarına deva, borçlu olanlarına eda, hasta olanlarına acil şifalar ikram eyle, ihsan eyle. Şu anda amin, amin diyen kardeşlerimizin, benim de bir hatmim, bir Yasin'im vardı diyenlerin de onlara da kabul ediyoruz. Onların da cümle geçmişlerinin ruhlarına, sıhhat ve afiyetlerine, geçmişlerimizin ve geçmişlerin eğer azap görenler varsa onların azaplarının da kaldırılması için de hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Amin, amin diyen kardeşlerimizin cümle geçmişlerinin ruhlarına, kendilerinin sıhhat ve afiyetlerine, ümmeti Muhammed'in aziz olması, düşmanlarının zelil olmasına, Ya Rabbi bu hatmi şerifleri vasıta kıl ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i aziz eyle. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e ensar ve muhacir gibi bir kardeşlik nasip eyle. Birbirimize karşı kalplerimizde bir kin, bir buğz, bir haset bırakma ya Rabbi. Sevdiğin ve razı olduğun kullardan eyle. Sevdiğin ve razı olduğun işlerde bizleri muvaffak kıl. Kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı eyle. Ya Rabbi günahımız var, hatamız var. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Razı olduğun işlerde bizleri yücelt ya Rabbi. Manevi derecemizi yücelt ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, nazarımızı kendi zatına çevir ya Rabbi. Muhabbetimizi kendine çevir ya Rabbi. Ya Rabbi senin muhabbetin olmazsa biz helak oluruz ya Rabbi. Biz dünyayı artık altını, başka şeyleri sever olduk. Ya Rabbi bu sevgimizi kendine çevir ya Rabbi. Zat-ı aline çevir ya Rabbi. Nefsimizin şerrinden, şerr olan her türlü şerlerden, görünür görünmez kazalardan ve belalardan, semavi ve arzi her türlü musibetlerden nefsimizi, neslimizi, ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi.
Şerr olan her türlü şerlerden nefsimizi, neslimizi, ümmeti Muhammed'i amin diyen şu kardeşlerimizi de muhafaza eyle ya Rabbi. Sen koruyanların hayırlısın. Sen murad etmezsen hiçbir şey olmaz ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Duamızı kabul eyle. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.